Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire oynuyoruz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Free Fire'da çok efsane bir şey yapacağız. Arkadaşlar şimdi lafı uzatmadan direkt geçelim. Arkadaşlar bir de kanala abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Bu tarz videoya gelmek istiyorsanız işte yani güzel bir videolar gelecek arkadaşlar. Şimdi geçiş yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bakalım. Ay, bu oyun çok güzel aga. Şimdi şunu alayım. Tamam. Arkadaşlar şimdi başladık. Şimdi şuradan adam arayalım. Adam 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 var mı? Lan. Anam. Lan. Allah senin valla bin belanı versin. Ana. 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 Uuu. Ananı lan canımı dolduracağım. Arkadaşlar ooo. Bir dakika lan. Yersin böyle kapağı. Evet arkadaşlar çok iyi yaptık. Şimdi diğer diğer maçımıza geçelim. Şimdi şuradan şunu alalım. Bununla ben çok iyi oynuyorum. Arkadaşlar şuna bakın ya. Şu renge bakın arkadaş. Daha dün çıktı. Şimdi arkadaşlar geçiş yapalım. Hadi iki bir. Şimdi şu arkadaşlar şu şuradan gidelim. Tamam olur. Olur. Anam. Başına King Kong. Bakın arkadaşlar çok iyi oynamıyorum demedim mi? Dedim. Ana. <laughs> Adama yazık oldu lan. Canımsın. Lan. Tamam. Ne oluyor lan? Lan sıkmayın. Tövbe tövbe. Beni ne sinir ediyorsunuz Allah aşkına? Seni yerim ama o kadar da tut. Anasını.
Lan oğlum ya. Of. Kurmuşlar ya. Başlarım senin gibi adama. Of ya. Arkadaşlar vallahi ben çıldırıyorum ya. Böyle bir şey olunca ben direkt çıldırıyorum. Allah'ım. Öldüreceğim. Bu eli kazanacağız, görürsünüz siz. Görürsünüz. Hmm. Görürsünüz siz. Gör gör gör. Ben şimdi sizi ne yapacağım? Lan oğlum sıkmayın lan. Bir kafamdan headshot yapacağını sonra seni, sizi öldüreceğim ha. Allah senin bir belanı versin adam. Yerim seni ya. Adam mal gibi nasıl oldu lan? Ben onu anlamadım. Adam var. Adam var nerede orada adam var mı?
Double kill.
Ne oluyor? Lan ne vuruyorsun? Arkadaşlar. Vallahi bu çok zor oldu. Oo ana. Ana var mı ya? Boşuna King Kong. King Kong benim adım üstüne gele sıra ding dong diye çalıp. Arkadaşlar yanlışlıkla oyundan çıktım. Neyse. Çünkü telefonla oynuyorum arkadaşlar. Çok bug oluyor. Boşuna King Kong. Ben de ding dong.
Lan oğlum. Başlarım ya. Arkadaşlar yani malsınız. Arkadaşlar oyundakiler diyor. Arkadaş. Hemen kaybediyor. Mala bak ya, mala bak mal. Ha, bir kazanalım. Bravo. Bravo. Tamam. İyi iyi. İyi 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 iyi. Arkadaşlar bir daha yanlış çıktı. Boşuna King Kong. Arkadaşlar bir videodan bu kadar da kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum.